Piyasada birçok robot süpürge var ama Viomi V beş Pro gerçekten alınmaya değer mi? dört bin Pascal güçlü emiş gücü, üçü bir arada süpürme, paspaslama ve silme özelliği ile dikkat çekiyor. Peki kullanıcı deneyimleri nasıl? Rakiplerine göre avantajları ve dezavantajları neler? Tüm detaylarıyla inceliyoruz. Viomi V beş Pro'nun temizlik performansı nasıl? dört bin Pascal emiş gücü, güçlü bir vakum performansı sunuyor. Özellikle halılarda turbo emiş modu sayesinde daha derinlemesine temizlik sağlıyor. Akıllı paspas özelliği ile V şeklinde hareket ederek su lekelerini azaltıyor. Üçü bir arada temizlik sistemi sayesinde aynı anda süpürme, paspaslama ve silme yapabiliyor. Kullanıcı yorumu, evde hem süpürge hem paspas işini aynı anda yapıyor, ev işinde büyük bir yük kalktı. Olumsuz yorum. Halılarda çok iyi ama bazen parke üzerindeki inatçı lekeleri tamamen silemiyor. Lazer haritalama ve akıllı navigasyon sistemi. Başarılı mı? L D S iki nokta sıfır lazer navigasyonuyla kesin ve detaylı haritalar oluşturabiliyor. Çok katlı haritalama desteği sayesinde birden fazla katı olan evlerde rahat kullanım sağlıyor. No-Go Zone, yasaklı alan belirleme özelliği var. Ancak bazı kullanıcılar uygulamanın zaman zaman senkronizasyon sorunu yaşadığını söylüyor. Kullanıcı yorumu, haritalama sistemi oldukça detaylı, sanal bariyer koyarak bazı odalara girişini engelleyebiliyorum. Olumsuz yorum. Bazen uygulamada bağlantı sorunları oluyor, haritaları yenilemek gerekebiliyor. Pil ömrü ve şarj süresi yeterli mi? beş bin iki yüz miliamper bataryasıyla tek şarjda üç yüz metrekareye kadar temizlik yapabiliyor. Şarjı bitmeye yakın otomatik olarak şarj istasyonuna dönüp işine kaldığı yerden devam ediyor. Şarj süresi yaklaşık dört saat, rakipleriyle benzer seviyede. Kullanıcı yorumu. Şarjı uzun süre gidiyor, tüm evi tek seferde temizleyebiliyor. Olumsuz yorum. Şarj süresi biraz uzun ama batarya kapasitesi iyi olduğu için çok sorun olmuyor. Uygulama kullanımı kolay mı? Xiaomi Home ve Viomi Home uygulamalarıyla çalışıyor. Oda bazlı temizlik ayarları, su seviyesi ve emiş gücü kontrolü yapılabiliyor. Ancak bazı kullanıcılar uygulamanın zaman zaman bağlantı kopukluğu yaşadığını söylüyor. Kullanıcı yorumu, uygulama üzerinden süpürgeyi istediğim zaman çalıştırabiliyorum, çok pratik. Olumsuz yorum. Bazen uygulamadan komut verdiğimde süpürgenin tepki süresi uzun olabiliyor. Gürültü seviyesi. Rahatsız edici mi? Standart modda oldukça sessiz ancak turbo modda biraz daha gürültülü çalışabiliyor. Ortalama elli beş desibel ses seviyesi, çoğu robot süpürgeyle benzer. Kullanıcı yorumu, sessiz modda çalıştırınca neredeyse hiç rahatsız etmiyor, gece bile kullanılabilir.
Olumsuz yorum. Turbo moda aldığımda biraz daha sesli oluyor ama çekiş gücü çok iyi. Rakiplerine göre fiyatı nasıl? Viomi V beş Pro'nun fiyatı ortalama on bin on iki bin Türk Lirası arasında değişiyor. Bu özelliklere sahip Roborock ve Dreame modelleri genellikle daha pahalı. Alternatif öneri: Roborock S yedi paspas performansında daha iyi ama fiyatı biraz daha yüksek. Şikayetvar nokta com. Kullanıcı puanı ve şikayetler genel olarak memnuniyet yüksek, ancak en çok uygulama bağlantı sorunları ve servis desteğiyle ilgili şikayetler bulunuyor. Şikayetvar puanı beş üzerinden üç nokta sekiz şikayet yorumu. Ürün çok güzel ama servis ağı yaygın olmadığı için sorun yaşandığında destek almak zor. Sonuç, alınır mı, alınmaz mı? Güçlü emiş gücü, uzun pil ömrü ve üçü bir arada temizlik özelliği ile fiyatına göre iyi bir seçenek. Rakiplerine kıyasla fiyat performans olarak avantajlı. Bağlantı ve uygulama problemleri zaman zaman yaşanabiliyor. Servis ağı çok yaygın değil. Bu yüzden arıza durumunda destek almak zor olabilir. Sizce Viomi V beş Pro alınır mı? Kullanıcı deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.